Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Lily'yi kasmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi bin yüz yirmi yedi kupa, bin yüz yetmişe kadar çıkartmıştım ama malum tek hesaplaşma zor oluyor. Knockout zor oluyor, savaş topu zor oluyor. İşte onlar zor olduğundan olmadı işte. Pusmaya çalışacağım biraz. Pus yapmaya. Pus neyse. Değil mi? Küfretmemeye çalışıyorum. <laughs> Haydi bakalım. İnşallah titreşim kapalıdır. Önceki videoların birinde titreşim açık kalmış. Aha. Bedava av. Ava giden avlanır. Şu Bibi ölecek. O yukarıdaki Bibi ile aşağıdaki savaşırsa yukarıdaki ölür ilk. Ama savaşmayacakları için öldü. İkisi savaşmadı ama aşağıdaki öldü. Savaşsa yukarıdaki öldürdü. Çünkü şeyin kalkanı var. Aşağıdakinin kalkanı vardı. Bana mı bulaştın sen? Sen bana mı bulaştın? Bonfes bir de Nos. Bu, Nos, Boss mu dedim, Nos mu? İnşallah Nos demişimdir. Haydi bakalım. Haydi bakalım, Ostu ölmedi. Bana çok büyük bela olacak gibi geliyor da. Uf, yoruldum ya. Harbi konuş, konuşmak da yoruyor insanı. Şurada Leon bir şey değilse, klon değilse öldü o. Klon değil. Allah kahretsin ya. Dördüncülük nedir? Artı üç. Artı üç aldık ve geri bin dört yüz yok kırk dört bin kırk kupaya çıktım. kırk dört bin dört yüz kupaya çıktım. Evet. Burada matematik hocama selamlar olsun. Kendisini çok severim. Savaş topu gireceğim ki e-sporcu gelmem ihtimali artsın. Haydi bakalım, geldi mi? Gelmedi. Bu kostümle oynayan iyi oyuncu yok. Oha lan. Eternal geldi. Eternal geldi. Eternal. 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 Tanımıyorum. Ha neyse ama bu adamları da yememizin zamanı gelmiş. Haydi bakalım. Hayır ya. Bizde e-sporcu var galiba. Adam prolar olduğu için e-sporcu olma ihtimali var. Atlama. Atlama, kimseye atlama, kimseye atlama, kimseye atlama, kimseye atlama. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Uf, yenildik galiba.
Shelly beni öldürürse yenildik. Ama Shelly öldürmezse, başka bir adam öldürürse yendik. Aha hadi. Adam tam beni vuracak. Vuramayacak. Aha tamam, Larry Lord öldürdü. Bu maçı yendik. Bu maçı yeneceğiz. Top bizim yarı sahamızda olabilir ama biz de kendi yarı sahamızdayız. Oğlum o ulti neydi ya? Kendi attığım ultiye laf etmeyi hiç sevmem de. Aha! Hayır ya, yanlış kişi yok. Of! Yenildik. Yenildik. Oğlum seninle adam prolarda laf edemiyorum da. Tamam bitti. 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 Şu Eternal'ın profiline bir bakacağım. Eternal. He, bana vuruyor bir de. Kendi sanki çok iyi oynamış. Ben de tebrikler atayım da üç tebrikler olsun. dört! dört tebrikler oldu adam. <laughs> Oğlum. Stanky iki. doksan altı bin kupa. M M Z Stark'iymiş lan. M M Z Y T Emza. doksan altı bin. Animini bir şey. doksan üç bin. Bizdekilere bakalım. Ben zaten kırk dört binim. Diğer Arap kırk iki bin. Ve Eternal. Eternal çok iyi. Çok iyi profili var ama kendi iyi oynamıyor. Haydi bakalım, bu eli gelecek e-sporcu hissettim. Olabilir. Markitos. Bu maç bitsin. Uf, harbi yoruldum ya konuşmaktan. Hadi adamların yarı sahasında top ama biz de adamların yarı sahasındayız. Sıkıntı o. Biz kendi yarı sahamızda olsak, adamların yarı sahasında olsa top ve attım golü galiba. Galiba. Şöyle şuradan fake atıp şöyle bir şekilde. Ay oğlum o tekte şu neydi adını unuttum. Clancy kaldırılsın oyundan. Heritage. Gulex'i severiz. Bir gün onu V S'ye çağıracağım. Öyle bir yüz bin abonem olsun, Gulex'i V S'ye çağıracağım lan. yüz bin de sanki çok azmış gibi. Hadi. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok gördüm.
Neydi devamını unuttum. Yani manifest bilmeyen biri değilim de işte TikTok'tan, Instagram'dan. Aha, attım, attım. Ay! Allah, kafayı yedirteceğim ya. Yedirteceğim. Kafayı yiyeceğim. Of. Gol yemedik, tamam. Of. Tamam tamam, kurtardık kurtardık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı hiç yok, hiç sıkıntı yok. Yok hiç sıkıntı. Sıkıntı hiç yok. Yok sıkıntı hiç. Hiç hiç yok sıkıntı. Mortis sanki bizi aldı, bizi aldı, beni aldı sadece. Neyse, hiper ultimde olması yakınlaştı Mortis beni aldığı için. Titreşim açık kalmış. Birazdan onu durdurmaya çalışacağım. <laughs> Hayır. Welcome. Ay, ilk sorumuz. Tamam. Ara, işler çok korktum. Emojiler çok zevkliymiş lan. Gelmedi bu el. Bu el gelmedi hissettim. Bu el gelmedi hissettim. Çünkü neden, rakipte güzel kostüm yok. Bir, bir şey Mina'nın kostümü. Bir Mina'nın kostümü güzel diyecektim. İşte. Bakalım kimmiş. Bugün karşı uzaylı şöhretli biri geldi ama videoda değildim. İşte sıkıntı bu. Oğlum internet kastırdın ayı. Allah belanızı versin. Ve bu videonun sonunda size bir emoji göstereceğim. Emoji vereceğim. Brawl Talk'ta Brawl Stars'ın kendi verdi. Ben de vereceğim. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Harbi Allah kahretsin ya. Oğlum Mine'ye bakacaktım, onu unuttum. Olabilir, olabilir hayra falan. E, kabul ederim hayrayı da. Geçen videoda Adon istemişim, eski hesap demişim. Az bekleyecektim. Haydi bakalım. Hayır. Galata şey acıttı so. Şarkı sözlerinde iyi değilim. Kandıralı Ferdi gibiyim şarkı sözlerinde. O yüzden lütfen dalga geçmeyin. Ah!
İşte bu be, işte bu. Yeah. Anan, annen çok değerli bir insan. Lütfen o anneni üzme. Üzersen de o annen or, or ortada kalır. Ama yatakta benim ortamda. Hayır. Hayır. Kahretsin. Oğlum küfredemiyorum. Çok kötü harbi videolarda ya. Önceki YouTube kanalım küfür yediği için kapatılmıştı. iki yüz altmış abonesi vardı. Oo, çok garip bir his. Oo, shoot. Hiper ulti at. Kendi hiper ulti at o Mortis'e. Atmaya da. Hadi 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 Kenji. Uf, bizim oğlun işte. Not giving up lol. LOL. League of Legends mi yüksek sesle güldüm mü bilmiyorum ama lol. Tamam, bitti. Bu maç burada bitmiştir. Şansa bala. Şansa bala değil de benim proluğum sayesinde kazandık da istatistikler kötü sadece. İstatistik her şeyi göstermez. Ama bazen de gösterir. Aa, ustaları görmüşken aklıma iki el önceki Mina geldi. Bu arada Dynamike oyundan kaldırılmalı. Fikrimi söyleyeyim şimdiden. Bir süreliğine kaldırılmalı. Vuruş hasarı beş yüze mi düşürülüyor, üç yüze mi bilmem de kaldırılmalı. O, onu düşürülmeli. Çok O P. Dynamike çok O P. üç yüze düşürülsün vuruş hasarı. üç yüz de çok da işte abartmayalım fazla. üç yüz iyidir. iki bin dokuz yüzlük bir düşürme söz konusu olsun. Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi demişken Galatasaray şansa bala yendi Bodo Glimt'i bence ya. İyi oynadı da şansa bala. Liverpool'da Osimhen, Osimhen penaltı kazanmasaydı Ekitike mi hata yaptıydı? Galiba Ekitike yaptıydı da o hatayı yapmasaydı işte kazanırlardı maçı. Aynen kazanırlardı maçı. Bir hatayı bitti Liverpool.
Ha, bu arada objektifim ama Fenerliyim. Ay, gel nasıl bu ya? Oğlum bir, bir saliseyle mi kaybettik gerçekten maçı? Bir salise. Bir vurulsaydı orada. Orada vurulsaydı kazanmıştık. Ee, istatistikler her şeyi ifade etmez bazen. bin yüz on bir mi? Bu sayıyı görmemek için El Primo oynayacağım. El Primo'yu da düşürdüm. Piper'ı da düşürdüm. Surge'ü de düşürdüm. dört karakterim kaldı. Neyse Piper'ı düzeltmeye çalışalım bakalım. Saat kaç oldu ya? otuz dört geçiyor daha. Saatte on iki ya. Hiç geçmedi bugün zaman. Genelde şimdi saat beş olurdu. Hayır ya, vuramadım. Nesquik mi? Ben Crunch severim. Nesquik sevmem. İkisini de yemedim galiba da Nesquik yedim. Aha, vurdum bir. Hayır ya, yenildim bu maçı. Kit mi var? Oğlum bak. Boyun bile bile yapmıyorsa ben neyim ya? Herkes, dibimdeki herkes anti. Şöyle bir Miko'dan ulti doldurup kit üstüme atlarken ultiyle kaçsam çok havalı olmaz mı? Ha tamam, şimdi herkes antiyim. Oy. Ya bak görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Surge vardı. Şey vardı. Buster vardı. Aşağıda kit vardı. Şuraya gitsin. Sola gitsem Buster. Sağa gitsem Surge. Üste gitsem Edgar. Alta gitsem Kit. Ha, ne yapacağım o pozisyonda ben ya? Ha işte oyun bile bile yapıyor diyorum. Beni sevmiyor oyun. Bile bile bu adamları veriyor. Hadi bakalım. Edgar antiyim. Bibi'ye antiyim. Meg'e antiyim. Griff'e de antiyim. Ben herkese antiyim Piper'ken. Oğlum. Vurma. Vurma oğlum. Vurma lan. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. I love you Monday. Monday through Sunday, yo. Maybe I love you Monday. Maybe bu Sunday through. Maybe I... Sometimes fucking one way home. So I can be your Superman. Can be your Superman. Şu internet çekse bir de, bir de internet çekse. İşte pro oyuncuların en büyük sorunlarından biri Türkiye'de oynayan. İnternet çekmiyor oğlum. En kötü internetler sıralamasında girmişiz biz.
Türkiye en kötü kaçıncı ülke internet konusunda? yüz seksen bir ülke arasında yüz birinci ile yüz on birinci arasında. Mobil internet hızında elli sekiz ile altmış. Oğlum görüyorsun değil mi? Görüyorsunuz değil mi? yüz seksen bir ülke var, yüz birinci. İlk on ülke kim? İlk beş ülke. Mobil interneti stabil. Singapur, Hong Kong, Fransa, Şili, Birleşik Arap Emirlikleri. Fransız bir adamla ben eşit miyim şimdi? Ha işte internet çekmiyor. Savaş günlüğü değil. Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Şimdi ödülün linkini vereceğim size. Şimdi alırsanız alırsınız, almazsanız almazsınız. Ve verdim. Evet, video bitmiştir.